Finder Solar İş Ortağı Sayın Kubilay Kırcı ile birlikteyiz. Efendim, güneş panelleri ile ilgili konuşuyoruz. Alternatif bir enerji kaynağı olarak güneşi daha efektif nasıl kullanabiliriz?
Ülkemizde e, bu alternatif e, enerji kaynaklarından e, bugüne kadar çok faydalanılmadı maalesef.
Doğru.
E, yurt dışında daha çok faydalanılıyordu. Ama artık enerji maliyetlerinin çok aşırı yükselmesi sonucu e, güneş gibi, rüzgar gibi, jeotermal enerji gibi yenilenebilir enerji dediğimiz enerjilerden de faydalanmak üzerine yatırımlar yapılmaya başladı. Biz öncelikle sanayi tesislerinin e, güneş panellerini e, atıl durumda olan çatılarının kurulmasını e, öneriyoruz ve bu işlerle ilgileniyoruz. E, bu şekilde e, elektrik enerjisi tüketen sanayi tesisleri kendi öz tüketimlerinin belli bir kısmı, hatta bazen yüzde yüzüne yakını, belki de yüzde yüzünün de üzerinde olduğu zamanlarda şebekeye geri e, satmaları konusunda ciddi tasarruflar elde edebiliyorlar. E, ve bu e, güneş e, sonsuz bir enerji.
Doğru.
Hatta e, iklim krizi nedeniyle artık e, yağışsız e, günler sayısı da çoğaldığı için esasında önünde daha çok verimli e, dönemler getirecektir.
Arttı.
Bu yatırımları teşvik ediyoruz ve uygulamasını yapıyoruz. Çatı üzerine güneş panellerini monte ediyoruz. Ee, daha sonra bunları invertör dediğimiz çeviricilerle e, elektrik enerjisini normal akıma çeviriyoruz ve bunları onların dışarıdan şebekeden aldığı panolarla entegre yapıyoruz.
Elektrik enerjisini. Ha, anladım.
Yani artı bir de e, giriş çıkışlı sayaçlar var, elektrik sayaçları. Bunları da monte ediyoruz. E, ürettiği enerji, elektrik enerjisi tüketiminden daha fazlaysa şebekeye geri satabiliyorlar ve bu sayede yani ürettiğinden e, yani tükettiğinden fazla bir enerji şey yapıyorlarsa satarak da elde ediyorlar, e, kazanç elde ediyorlar.
Geri satabiliyor. Bu aslında mantıklı bir yatırım.
Tabii ki, çünkü bütün çatılar atıl durumda duruyor.
Doğru.
Yani yer e, kaybı olmuyor. Yani normalde G E S panellerin ilk başta tarlalara kurulmaya başlandı. Ama tarla için o tarlayı ya da arsayı e, atıl almanız gerekiyor.
Almanız gerekiyor.
Onun için bir maliyet var. Ama tüm fabrikaların çatıları atıl durumda duruyor.
Atıl durum.
Tabii bu güneş panellerini oraya kurmak için öncelikle biz o çatının e, e, structure'ına, yani e, bu panel yapısına bakıyoruz.
Yapısını.
Çünkü rüzgar altında da bu panellerin uçmaması gerekiyor.
Doğru.
Yani e, sağlam olan çatılar üzerine konuluyor. E, ve bu şekilde hiçbir e, yer için bir e, maliyet söz konusu olmadan altı olan çatılara bu panelleri koyarak e, elektrik e, tasarrufu sağlanıyor.
Efendim siz e, inşaat mühendisisiniz değil mi? E, bir inşaat mühendisi olarak güneş panel sistemlerinin inşaat yapılırken e, planlanması, tasarlanması ve üretilmesi daha doğru mudur?
Aynen, evet. Çok doğru. Çünkü artık şey yapıyoruz, yani şu an e, önümüzde bir projemiz var. E, İç Anadolu bölgesinde bir proje.
Daha fabrika inşaatının e, fizibilitesini yaptığımızda, maliyetlendirdiğimizde o çatıyı güneş paneliyle kaplayacak şekilde e, öngörüyoruz.
Çok güzel.
Ve bu zaten ilk e, inşaat maliyeti artı zaten o fabrikaların içerisinde ekipman maliyetlerinin içerisinde çok cüzi miktarlar oluyor.
Evet.
Sonradan yaptırmaya kalkılırsa ciddi paralar, yani ciddi maliyetler gibi algılanıyor ama inşaat sırasında bunları öngördüğünüzde gerçekten çok cüzi ek maliyetlerle bunları yapıyoruz.
Harika.
Artı e, şey sıkıntısı da olmuyor işte, çatı buna uyar mı uymaz mı nasıl? Çünkü ö- binayı, çatı sistemini biz ona göre tasarlıyoruz ve e, mimari projelerde de güneş paneli varmış gibi çizdiriyoruz.
Çünkü binayı siz tasarladığınız için. Evet, sanayi tesislerinde en önemli girdilerden biri olan enerjiyi de böylelikle e, tasarruflu bir şekilde kullanabilmelerini sağlıyorsunuz.
Evet. Aynen. Aynen. Çok ciddi. Çünkü bu yatırımlar sanayi tesislerinde dört ile maksimum altı yıl arasında şu an geri dönüşleri var. Ve bu kullandığımız güneş panellerinin yirmi beş yıl e, performans garantisi var.
Ömrü.
Yani malzeme garantileri şu an on iki yıllar, kimileri on beş yıl. Ama bir de güneş e, ele, ele, güneşten elektrik üretebilme garantileri var. Yani siz beş yıl e, bunun maliyetini şey yapıyorsunuz. Zaten ilk kurulduğu günden sonra kazanmaya başlıyorsunuz. beş yıl sonra da direkt tüm ürettiğiniz elektrik kazancınız oluyor.
Kazancınız olur.
yirmi yıl boyunca yani bedelsiz bir şekilde bundan faydalanıyorsunuz.
Elektrik enerjisi kullanıyorsunuz.
Evet.
E, hangi panel sistemini tercih etmelidir sanayiciler, yatırımcılar, hatta bireysel kullanıcılar?
Şöyle iki tip panel sistemi var. Biri mono, biri poli. E, mono olanlar çok daha e, teknolojik, artı e, yani bulutlu havalarda bile elektrik tüketebiliyorlar. E, günümüzde de Türkiye'de ciddi fabrikalarda bunlar artık üretilmeye başladı. Ana başlar, ana e, üreticiler beş ile yedi arasında sayıları var, büyük fabrikalar. Ama on beş üzerinde üretici e, fabrika var şu an.
Türkiye'de.
Türkiye'de, tabii Türkiye'de üretimi yapılıyor. Ee, yani orada tabii ki e, teknoloji de devamlı gelişiyor. Yani bir yıl evvelki panelin, bir panelin ürettiği elektrikle şu an e, bir yıl içerisinde üretilen neredeyse iki misli arttı.
Üretilen, yeni üretilen.
Çok hızlı ilerliyor.
Değil mi? Yani ilerleyen dönemde daha efektif enerji üretebilecekler.
Öyle, fakat beklemek zarar.
Doğru.
Çünkü e, siz e, çatınız boş duruyor. Şimdiden mevcut teknolojideki paneli alarak bir an evvel tasarrufa başlamanız gerekiyor.
Elektrik, bravo.
Yani beklemek e, faydalı bir şey değil. E, yani teknoloji e, ilerliyor de ilerlese de beklemeden hemen yaptırılmasını tavsiye ediyoruz.
İlerlese de
Ülkemizde esasında e, güneş enerjisini kullanmak için optimum e, e, nerede, coğrafyada bulunuyor.
şart.
E, yani Bursa da öyle.
Bursa öyle mi?
Yani Bursa kötü bir yerde değil. Tabii ki Konya bölgesi, Karaman bölgesi, o e, Akdeniz'e şey açısı, güneş açısının daha dik geldiği yerler, e, artı güneşli havaların daha çok olduğu yerler.
Daha düz. Hmm. Uzun uzun günler, evet.
Yani yağışsız diyoruz, yağış e, bulutsuz demek e, oluyor.
Anladım.
O bölgeler daha verimli yerler ama bu yani Çok ciddi, biri birse öbürü iki değil yani. Yani biri yüzse öbürü doksan beş diyelim.
Anladım. Anladım. Çok olağanüstü bir fark yok.
Ee, olağanüstü bir fark yok. Sanayi kuruluşları e, kendi iç bünyelerinde olan e, zaten teknik elemanları e, vasıtasıyla e, bunları gerçekten e, araştırıyorlar, inceliyorlar, e, re- rekabetçi bir ortamda değerlendiriyorlar.
Araştırıyorlar.
E, orada bir sıkıntı olmuyor çünkü e, teknik elemanları var. Fakat bireysel e, nasıl tüketiciler maalesef e, maliyet endeksli yaklaşıyorlar.
Tüketici.
Benim onlara tavsiyem maliyet endeksi değil, daha araştırıcı, bilenlere sorması. Çevrelerinde elbet ki bu işleri yaptırmış ya da bu işlerle ilgilenen kişiler var. Onlardan da tavsiye alarak e, doğru malzemeyle optimum maliyetle bu işleri yaptırmaları.
E peki insanlar internetten Finder'i bulup e, sorular sorabilir mi? Telefon açabilir mi? Gelip sizden danışmanlık alabilirler mi?
Ya şöyle, e, tabii ki telefonlarımız var. E, her zaman da destek olmaya çalışıyoruz.
Harika.
Çünkü e, şunu istiyoruz biz mühendis olarak. E, işin doğrusunu yaptırmak her zaman size daha az maliyetli geri dönüşleri getirir.
Çok doğru.
Yani yoksa ilk e, başlangıç maliyeti düşük olan her şey size daha sonra sıkıntılar, işletme maliyetlerini arttırabilirler.
Çok doğru. Sorun, sorunlar çıkarabilir.
Ülkemiz biraz bu konularda kontrolü olmayan ya da çok ciddi bir anda herkesin bu işlere yöneldiği, işte yeni bir teknoloji geldiğinde herkesin bu işleri yapmaya çalıştığı, fakat bilenin, bilmeyenin ya da doğru panel kullanıp ya da kaliteli panel kullanmayıp, işte sadece panelle değil kablosuyla da bu var, invertörüyle de var, artı sistemi de kurmanız lazım.
Evet. Doğru. Doğru.
SCADA sistemini de doğru kurmanız lazım.
Ve bir inşaat mühendisinin buna müdahale etmesi lazım. Haklısınız.
Yani e, şey e, nasıl diyeyim, biz inşaatta da aynı şeyleri yaşadık. Yani hep anlatırız yani inşaata yöneldiğimizde Türkiye deprem bölgesi ama yıkılan, kendi deprem olmasa bile yıkılan binalarımız var.
Tabii. Tabii tabii, tabii. Yıllarca.
Yani bunlar gerçekten bizleri çok üzen şeyler.
Çok doğru.
E, bunlarla hep biz e, bireysel ya da kurumsal olarak e, savaşmaya çalışıyoruz ama toplum karakterimiz biraz buna müsait değil. Bu iş
Evet, yani baştan kazanmak için e, doğrusunu araştırıp e, iyisini bulmaya çalışmak gerekiyor.
aynen. Aynen. Biz şunu demiyoruz, en pahalı olan her zaman en kalitelidir değil ama en ucuz olan e, sizin için e, dikkat etmek lazım.
Tabii ki. Ve dikkat etmek gerek. <laughs>
Yani bir optimum, ortada bir şeyi yakalamak lazım.
Finder Solar firması güneş enerjisi panellerinin kurulumunu yapmaktadır. Bursa ve civarlarında.
E, üretimini değil, montajlarını.
Üretimi yapmıyoruz. Sadece kurulum yapıyoruz. E, güç fark etmiyor. bir kilovattan bir megawatt'a kadar olan tüm tesisleri endüstriyel tesisler ve villa tipi bireysel konutlarda yapabilmekteyiz. Bununla ilgili ekibimiz e, kalifiye elemanlardır. Güneş enerjisi işini biz üç yıldan beri yapıyoruz.
Evet.
Daha önce elektrik altyapımız vardı bizim şalt tesisinde. Fabrikalarımızın ve endüstriyel tesislerin elektrik işi yapıyorduk.
Güneş enerjisinin verimliliği arttıktan sonra güneş enerjisinin talepleri gelmeye başladı firmalardan bize. Onlarla birlikte bu, bu işi yapmaya başladık. yirmi beş kilowatt gibi veya on kilowatt üstündeki yerlerde dört dört buçuk yılda kendisi amorti edebiliyor. Ben on kilowatt aşağılarını çok tavsiye etmiyorum. Çünkü yatırım maliyetleri çok yüksek oluyor.
Evet.
Yani on kilowatt bin yüz dolar kilowatt başı fiyatı var yaklaşık bir kilowattın yirmi beş kilowatt'a kadar.
Anladım.
Ama böyle bireysel konutlarda, yani bağımsız konutlarda yatırım maliyeti içerisinde olduğu için bu sistemler ilk kurulum aşamasında yapılırken, kurulurken o zaman binanın yatırım maliyeti içerisine giriyor ve binaya bir katma değer katıyor.
Yapılırken kuruluyor. Anladım.
Onun haricinde yapılmış evlerin nerede çok ben, ben uygun görmüyorum. Hatta talepler giriyor. Ya ben boş ver diyorum. Ya yapmayın diyorum. Apartmanlarda tüketimlere bakmamız gerekiyor. Eğer tüketimlerimiz mesela ayda beş altı bin lira falan varsa değebilir. Ama günde üç yüz lira, ayda üç yüz lira ödüyorlarsa veya beş yüz T L hiç anlamı yok. Bir panelin metrekaresi iki nokta dört metrekare geliyor.
Evet.
Bunun sayısını arttırabiliyorsunuz. Bunun daha geniş alana ihtiyaç oluyor.
Yani çatı büyükse daha büyük bir alana güneş paneli kurulabiliyor, değil mi?
Tabii tabii bir megawatt olsun, yani çok daha büyük on megawatt olsun kurulabiliyor. Çatının kapasitesi yettiği kadar kurulabiliyorsunuz.
Şirketler kendi çatılarına güneş paneli sistemi kurduğu zaman elektrik enerjisini nasıl kullanıyorlar? Yani sadece elektrik enerjisi mi elde ediyorlar?
Sadece elektrik enerjisi üretiyorlar. Tükettiğini, e, ihtiyacı kısmını, yani üretebildiği kadarını G E S'ten sağlıyorlar. Yetmediği zaman orayı da şebekeden alıyorlar ve fazlası ürettiği zaman da şebekeye iade ediyorlar elektriği.
Sağ olun. Ha, yani satabiliyorlar mı, iade mi ediyorlar?
Satabiliyorlar.
Satabiliyorlar.
Ama bu satma imkanı devlet sürekli öz tüketim mantığıyla yapıyor bu işi.
Hmm.
Çok fazla satmaya da müsaade etmeyecek ileriki zamanlarda.
Anladım.
Şu anda ediyorlar. Fakat daha çok böyle artık şey öz tüketim olsun diye bakıyor insanlar. Her işin başında bir proje var ve planlama olması gerekiyor. Yoksa iş doğru çıkmıyor. Biz aldığımız işleri önce almadan önce keşfediyoruz. Çatının uygunluğuna bakıyoruz. İşte trapez çatı, kenet çatı, e, ondin çatı veya sandviç panel. Ona göre, altyapısına göre de onu mekanik çözümler üretiyoruz. Ondan sonra panel koyuyoruz çatıya.
Bursa şartlarına en uygun panel sistemi hangisi?
Yani monokristal half cut paneller daha uygun. Öbür türleri çok verimsiz çalışıyor. Artık teknoloji giderek artmaya başladı, gelişiyor. Ve mono, ona dikkat edilmesi gerekiyor. Dolar bazında biz yapmak daha doğru. dört dört buçuk yılda bugünkü fiyatlara göre koşu amorti edebiliyor. Yani beş yılı geçmiyor şu anda. yirmi beş kilowatt kadar, yani bireysel konutlardaki fiyat yaklaşık kilowatt başı bin yüz dolar civarında artı K D V. beş yüz kilowatttan üstü de altı yüz elli dolarlar civarında. İnsanların yeşil binaya karşı artık bir beklentisi, bir özentisi var.
Evet.
Yani benim binam yeşil bina diyor ve çevreye karşı duyarlıyım diyor. Bunun imajı yaratmak için <laughs> Çatılarına G E S panel koymayı tercih ediyorlar.
Evet.
Ve bunu da inşaatlar başlarken yapmak daha doğru. Sonra çatıda ilgili sızınmazlık problemi çıkabiliyor zaman içerisinde. Benim tavsiyem bina yapılırken inşaat maliyeti içerisinde bunu koymak daha doğru. Sonradan sorunlar olabiliyor.
Evet, sorunlar yaşanmasın.
Yaşanmasın diye düşünüyorum. İlk önce şuna bakmak gerekiyor. Bu panellerin ömrü yirmi beş yıl.
Evet.
Minimum. Yani firmaların da ömür garantisi dedikleri yirmi beş ömrü var. Firmaların ürettiği panellerin ömrünün yirmi beş otuz yıl olduğunu görmek lazım.
Hmm.
Buna dikkat etmek lazım. İnvertör tarafında çok sorun yok ama panel üreticileri tarafında firmaların sürekliliğini sağlayabilecek firmalar çalışmak lazım. yüzde altmışını kendi tüketeceksin diyor, yüzde yirmi beş yüzde otuzunu satmaya müsaade ediyorlar. Ama bu her zaman bu şeyi kısaltacaklar. Bursa bölgesi garip bir nokta.
Panelleri.
Fason çalışıyor herkes. Fason çalıştığı için katma değeri yaratamıyor Bursa şehri.
Hmm, çok ilginç.
Ama diğer şehirlerde daha çok katma değeri yarattıkları için Bursa ilin dışında daha çok talep var.